Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size harika, kolay, güzel, gösterişli bir model tarif edeceğim inşallah Allah izin verirse. üç buçuk numara şiş ile çalıştım. Orta kalınlıkta bir ip. Modelimiz şu şekilde iki ilmekten oluşuyor. Arkası bu şekilde. Modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili tıkladığınızda kanalımı aktif hale getirmiş olursunuz ve bildirimlerimden ilk defa siz faydalanmış olursunuz. Evet, ilk defa siz görürsünüz. Modelimiz bu şekilde. Bunu dört numaralı şiş ile çalıştım. Gerçekten harika, her renge gidebilecek harika bir model. Ee, neler de yapabilirsiniz bu modelimizle? Atkılar, bereler, şapkalar, bebek örgüleri, yelekler, hırkalar, battaniyeler, her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, ben şu şekilde ilmeklerimi attım ve bir sıra önden bir sıra arkadan ördüm. Şimdi modelimi kuruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Ön yüzdeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Evet, bu ilk sırayı düz olarak örüyorum. İlk sıramız düz. Ön yüzde düz olarak başlıyorum. Arka yüzde aynı şekilde kenar ilmeğimi örüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yine düz olarak öreceğim. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Hem önde hem arkada iki sıra düz öreceğim. Toplam dört sıradan oluşuyor modelimiz. Evet. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane örmeden boş olarak alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir boş alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir boş alıyorum. Bir tane düz örüyorum.
Evet, örmeden sağ şişime boş olarak aldım. Diğer ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz. İpim arkada. Bakın ipim arka tarafta, düz olarak ördüm. Örmeden boş alıyorum. Tekrar düz örüyorum. Modelimiz bu şekilde. Arka sıraya geçiyorum. Dördüncü sıramız. Üçüncü, üç sırayı ördük. Bu dördüncü sıramız. Burada bir tane ters ilmeğimiz var. Düz olarak örüyorum. İpimi öne alıp boş aldığım ilmeği tekrar boş alıyorum. Diğer ilmeği düz örüyorum. Boş aldığım ilmeğimizi düz örüyorum. İpimi öne alıp boş olarak alıyorum. Tekrar diğer ilmeği düz örüyorum. Boş aldığım diğer ilmeği düz ördüm. Yine boş alıyorum. Diğer ilmeği düz örüyorum. Bebek örgülerine çok yakışıyor. Evet, boş aldım ve kenar ilmeğimi örüyorum. Tekrar döndüm. İlk modelimiz tamamlanmış oldu. Modelimiz birbirini tekrar ediyor. Kenar ilmeğimi ördüm. İlmeklerimi düz olarak tamamını düz öreceğim. Bu şekilde tamamını düz örüyorum. Kenar ilmeğim ve tekrar arka sıradayım ve kenar ilmeğimi ördükten sonra yine aynı şekilde düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz ördüm. Evet, tekrar ön sıradayım. Bakın modelimiz oluşmaya başladı.
Kenar ilmeğimi ördüm. Bu defa düz örüyorum. Örmeden boşalıyorum. Kaydırıyoruz. Düz ördüm. Örmeden boşaldım. Düz ördüm. Örmeden boşaldım. Düz örüyorum. İlmeğimizi örmeden boşalıyorum. Düz ördüm. İlmeğimizi boşaldım. Yine bir düz, bir boş. Bir düz, bir boş ve kenar ilmeğimiz. Arka sıradayım. Yine kenar ilmeğimizi örüyorum. İpim önümde, örmeden boş olarak aldım. Bir düz, bir boş. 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 Bir düz, bir tane de kenar ilmeğimiz var. Tekrar ön sıradayız ve ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüyoruz. Evet, modelimiz bu kadar. Kaydırarak ilmeklerimizi örüyoruz. Bu sıra düz. Arka sırada da düz öreceğiz. Ve size tekrar göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir model. Bu sırada aynı şekilde düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar hem önden düz hem arkadan düz örüp geliyorum. Evet. Bakıyorum şimdi. Burada bir tane örmüş, bir tane boş almıştık. Şimdi ise evet, bu sırayı da gösterip modelimi bitireceğim. Burayı boş olarak alıyorum, düz örüyorum.
Boş olarak aldım, düz ördüm. İpim arkada, boş aldım, düz örüyorum. Boş aldım, düz örüyorum. Boş aldım, düz örüyorum. Şu alt sıraya bakıyorum. Şu V görmüş olduğum yeri düz alıyorum. Diğerini, şu ikili olanı boş olarak örmeden alıyorum. Bu şekilde bakın kayarak gidiyor. Ee, çok güzel bir görüntü oluşuyor. Düz ördüm, boşaldım. Düz ördüm, boşaldım. Düz ördüm ve kenar ilmeği. Hemen şurada da göstermek istiyorum. Bakın. Harika. Burada da aynı şekilde her türlü ipe harika gibi oluyor. Evet. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.